Hastanemize ve Uşak'a güzel hastalarımızı.
Geliyor bunlar biliyorsun.
Biz doğum olanlara bir o şekilde bir şeyimiz var.
Ha, hayır.
Küçük bir.
Abi diplomasıyla geliyor onlar zaten.
Ha, evet, evet.
Sertifikamız var.
Evet, sertifikamız.
Burası.
Evet.
Bakın çok hoş bir ortam. Şu anda gerçekten emin olun burada verilen eğitim her şeye değecek.
Değerli zamanınızdan bize de ayırarak burada bizim açılışımızda birlikte olma şerefini bizlere bahşettiniz. Bildiğiniz gibi geçen Ekim ayının başında Cumhurbaşkanlığımız ve Sağlık Bakanlığımız ortak bir çalışma düzenlediler. Doğal olan normal doğum temasıyla 40 hafta sürecek. Yani bir hamileliğin tamamı süresidir 40 hafta biliyorsunuz. Normal doğum eylem planını hayata geçirdik hep birlikte. Biz de ilimizde Uşak ÖZTAN Hastanesi olarak bu eylem planı dahilinde normal doğumu teşvik etmek üzere hamilelerimize, hastalarımıza, hasta yakınlarımıza bir tanıtım, iletişim ve bilinçlendirme faaliyetine başladık. Bunu normal sürecinde tüm hamilelerimize de esasen yapıyorduk ama bu plan dahilinde tabii daha derli toplu ve planlı bir çalışma imkanı bulduk. Burada da sağ olsun İl Sağlık Müdürlüğümüzün değerli yöneticileri bizlere hem yönlendirdiler hem katkı sağladılar. Ve tüm bu çalışmalarımızı da biz bir yönetmelik dahilinde, Sağlık Bakanlığı yönetmeliği dahilinde Gebe Okulu olarak tanımladığımız ve adlandırdığımız bir yapının çatısı altında gerçekleştirmeye başladık ve bugün itibariyle biz resmi olarak ÖZTAN Gebe Okulu'nun açılışını yapıyoruz. Siz de teşekkür ediyoruz. Geldiniz ve kamuoyuna bu bilgiyi paylaşma hususunda bizlere destek olacaksınız. Şimdiden teşekkür ederim. Gebe Okulu nedir? İşte Gebe Okulu anne adaylarının ruhsal, fiziksel ve sosyal açıdan doğuma hazırlanması ve doğum sonrası sürece hazırlanması için gerekli bilgilendirme faaliyetlerini, gerekli emzirme, doğum sonrası oluşabilecek psikolojik süreçlere hazırlık maksadıyla yapılan çalışmaların bütünü esasında Gebe Okulu'nun içerisinde yer alan çalışmalar. Bu çalışmalar boyunca bizim hazırlık sürecimizde İl Sağlık Müdürümüz uzman Doktor Sayın Hasan Molla Hüseyinoğlu'na, tüm burada bulunan İl Sağlık Müdürlüğü yöneticilerimize ve ekiplerine, ayrıca ÖZTAN Hastanesi'nin değerli yöneticilerine ve Tüm çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Hakikaten emekleri büyük. Şehrimizi ve halkımızı normal doğum konusunda teşvik etmek üzere kıymetli bir çalışma yapmaya başladık. Bu çalışmanın bir parçası olarak biz sadece eğitim, iletişim, bilgilendirmeyle sınırlı kalmayalım dedik. Biz bu şehrin insanlarıyız, bu şehrin çalışanlarıyız, evlatlarıyız. Bu şehre bir borcumuz var. 38 senedir biliyorsunuz ÖZTAN Hastanesi olarak şehrin yerel sağlık markası olarak hizmet sunuyoruz. Bu eylem planı kapsamında da bizler bu 40 haftalık süreç boyunca anne adaylarına bizim hastanemizde normal doğum için herhangi bir ücret talebinde bulunmayacağız. Bu bence önemli bir söz ve taahhüt. Bu sözü vermekten dolayı çok mutluyum. Biliyorsunuz hastanemizin kurucusu rahmetli babam Doktor Uğur Öztan da bir kadın doğum uzmanıydı ve her daim normal doğumu özendiren ve teşvik eden bir yaklaşımı vardı. Onu da yad etmiş oluyoruz bu şekilde. Bu müjdeyi sizlerle paylaşmak istiyorum ve şehrimiz insanına duyurmak istiyorum. Bir de bunun haricinde ben tabii şehir insanıyla yakın diyalog, temas halindeyim. Sık sık bana sorulan bir soru var. Hazır sizleri de burada yakalamışken onunla ilgili de bir bilgi vermek istiyorum. Biliyorsunuz bizim ilk binamız Cumhuriyet Mahallesi'nde Uğur Mumcu Caddesi'nin üzerindeki binamız. Bu binamızı da biz faaliyete almak üzere çalışmalarımızı yapıyoruz. Biraz titizleniyoruz o binamızla ilgili olarak. Çünkü bir defa yapılıyor birçok yatırım ve eksiksiz ve kusursuz olmasını istiyoruz. İnşallah biz o binamızı da 2025 senesi içerisinde faaliyete geçireceğiz. Planlamamız genel bir hastane olması yönünde, 100 yataklı bir hastane olması yönünde ve inşallah orada da farklı bir sağlık markasıyla o hastanemizi tekrar hayata geçireceğiz. Ben sözlerimi bu şekilde noktalamak istiyorum. Sayın İl Sağlık Müdürümüze sözü bırakmak istiyorum. Çok teşekkür ediyorum kendisine, tüm ekibe ve sizlere. Sağ olun.
Öncelikle bu güzel davet için teşekkür ediyorum. Size, ekibinize ve burada gerçekten biz biraz hazıra konmuş olduk. Sağlık Müdürlüğü'ndeki de ben de kendi arkadaşlarıma da bir teşekkür ben etmiş olayım.
Sağlık Bakanlığı 2024 yılı Ekim ayında evet doğal alan normal doğum patentiyle bir süreç başlattı. Şu anda Avrupa'da primer sezeryan oranının en çok olduğu ülkelerden biriyiz. Hatta baş sıralardayız. Doğal olarak bu konuda da bakanlığımızın bir yol haritası belirlemesi gerekiyordu. Yaklaşık 1,5 ay önce Ekim ayının başında biz Sayın Bakanımızın ve Cumhurbaşkanımızın eşi Emine Hanımefendinin himayelerinde bir program başlatıldı. Bu programın biz ildeki temsilcileriyiz. Bizim şansımız burada, evet gerçekten teşekkür ediyorum. Özel hastane olan ÖZTAN Hastanesi'nin bu konuda bizim gibi düşünceye sahip olarak biz de bu konuda varız, biz de desteğiz deyip birlikte hareket edecek olmamız. Yani insanlar gerçekten bir doğum için önümüzdeki süreçte kendi istedikleri yere hür iradeleriyle ekonomik bir endişeleri olmadan gidebilecekler. Bu bizim için bir şans. Gebe okulu gerçekten aslında bunu şöyle de isimlendiriyorlar. Doğum koçu veya gebelik koçu şeklinde diye. Gerçekten gebelik tamamlandıktan sonraki lohusalık dönemini de içine alan bir süreç. Şu anda hepimizin bildiği ve biraz da böyle hareketliliğe sebep olan aile hekimleriyle ilgili de buna benzer bir süreç var. Gebeleri daha yakın takip edelim, lohusaları daha yakın takip edelim diye. Bunların hepsini birleştirdiğimiz zaman umuyorum ve dua ediyorum ki önümüzdeki süreçte sağlıklı bir nesillerle ülkemizin geleceğine en azından bu yolda bir katkımız olsun. Ben emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Siz değerli basın mensuplarına da kolaylıklar diliyorum. Allah hayır etsin diyorum.
Amin. Sağ ol.
Aslında müdürüm şunu diyebilir miyiz? İlkler şehri Uşak'ta bir ilk daha gerçekleşiyor. Çünkü Uşak'taki ilk gebe okulu Eğitim Araştırma Hastanesi'nde 2014 yılında açılmıştı yanılmıyorsam. 10 yıllık bir süreç. İşte özel bir hastanede gebe okulu açılması ve doğumların ücretsiz olması. Türkiye genelinde bir örnek teşkil edebilir mi sizce?
Yani edeceğini düşünüyorum. Biz bu konuda da bir tanıtımın peşinde olacağız. Yani burada biz Uşak'ta çalışmanın mutluluğuyla bunu da ön plana çıkartmak için burada güzel olan şu, yani kamu ve özel sektörün aynı paydada buluşması. Kesinlikle katılıyorum.
Bunun Uşak halkına, Uşak'a ait zaten bu zenginliği, bu uyumu her zaman yaşıyoruz burada. Bu da Uşak'a ait bir has bir özellik olduğunu ben dışarıdan gelen biri olarak söyleyebilirim.
Çünkü ilk gebe okulu yine Uşak'ta açılmıştı. Özel hastane olarak da ilk gebe okulu şu an yanılmıyorsam Uşak'ta. Yine hatırlıyorum.
Biz bunun tanıtımını yapacağız zaten İnşallah. Yani şöyle, iyi olanı her yere örnek göstermek lazım. Yani biz mesela bunun tanıtımına katkımız olduğu zaman umarım bunu başka illerde de örnek alınır. Amaç sonuçta hastaya, insana hizmet olduğu için iyi örneklerin çoğalması hepimizi katkısı olur.